Şunu söyleyeyim. Şimdi bidatçilerin şahitlikleri, keza rivayetleri de ehl-i sünnet kabul etmiştir. Biz bakıyoruz, birazdan da göreceğiz. Rivayetleri de, şahitlikleri de kabul edilmiştir. Bu neyi ispatlar bize? Bu şunu ispatlar. Yani ehl-i sünnet onlarla güzel muamelede bulunmuş. Onları fasık görmemiş. Bunun ispatıdır. Onları tekfir etmemiş. Bunun ispatıdır. Başka? Onları adil kimseler görmüş. Bunun ispatıdır. Başka? Onları sika, zaten bağlantılıdır. Sika görmüş. Başka? Onlarla içli dışlı olmuş. Doğru mu? Başka? Onlardan mutlak olarak ilişkiyi kesmemişler. Değil mi? Güzel muamele uygulamışlar. Yani bir sürü buradan fayda çıkıyor. Bidatlerine davet edenlerin rivayetleri bazıları tarafından kabul görmemiş. Bazıları tarafından kabul görmüş. Bunun sebebi, dikkat edin. Şu sakın yanıltmasın bizi. Neden kabul görmemiş bazıları tarafından? Çünkü bidatine meylettirici rivayetler rivayet etmesi söz konusu. Bidatçı olduğu için değil. Anladık mı? Bu illetten dolayı. Bu çok önemli bizim için. Yani bu o fasık olduğu için falan değil. Doğru mu? Fasık olduğu için falan değil. Adil olmadığı için falan da değil. Ama vehme düşer, anlık nefse düşer. Kendi mezhebine göre de rivayet yapabilir. Bu aynısı adil kimse için de geçerli mi? Adam ne kadar adil olursa olsun bir ravi. Yeryüzünde tek bir alim var mı o hata etmez diyen? O hevesine uyup bir yanlış rivayet yapmaz diyen? Doğru mu? Ne kadar takva olursa olsun bir gün nefsine uyup bir yalan rivayette bulunamaz mı? Dolayısıyla bu adil kimse için de geçerlidir. Ama bidat ehlinde bu daha bariz olunca bidatını destekleme adına bazı yalanlar söylemesi bazı alimler bu illetten dolayı reddetmiştir. Yoksa onunla ilişkiyi kopardığı için veya onu fasık saydığı için değil. Bu çok önemli. O yüzden bu bile bizim ne? Lehimize hüccettir. O yüzden İmam Ahmet ne diyor mesela? Rivayetleri kabul ediyor, şahitlikleri ama ne diyor mesela? Cehmiye'yi uygun görmüyorum diyor, hoş görmüyorum diyor. Bu neyi delil? Cehmiye'yi Müslüman gördü. Çünkü zaten kafir olsa tartışma rivayetinin, şahitliğinin kabul edilip edilmemesi veya niçin kabul edilmemesi diye bir şey söz konusu olmaz. O yüzden bunları önemseyelim. Ama şöyle illetleri biz yine sıralayalım birkaç tane. Diyoruz ki bidatçilerin neden rivayetleri, şahitlikleri kabul edilir? Şudur kardeşler, bakın bu o kadar açık ve barizdir ki. Onlara göre de yalan haram mıdır? Haramdır. Çünkü bizim bidat olarak addettiğimiz o şeyleri yapanlar din adına yapıyor. Sen nasıl haramı, yalanı haram görüyorsan onlar da görüyor. Doğru mu? Şimdi bir eşari eşittir yalan mı diyeceğiz? Bir mutezile eşittir yalan mı diyeceğiz? Şimdi birazdan gelecek bazı alimler bidat ehli fırkalarının şahitliklerini veya rivayetlerini yani o anlama atıf ederek kendimizden daha sahihtir diyorlar. Neden? Çünkü onlara göre küfür dinden çıkarır, bize göre çıkarmaz diyor hariciler gibi. O zaman haricilerinki daha sahih olur diyorlar. Birazdan getireceğim. Görüyor musunuz illeti?
Anladınız mı kardeşler? Ben nefsime uyarım, belki bir şey için yalan atabilirim değil mi? Ama bir haricide bu çok zor, dinden çıkacak adam. Mu'tezile el menziletu beynel menzileteynde olacak, yine kafir sayılır işte. Mesela. O yüzden göreceksiniz birazdan bazı alimlerin ne kadar adil ve Rabbani olduklarını. O yüzden bidatçilerin tabir sayısı şöyle sorulması gerekir. Neden rivayetleri kabul görmesin ki? Asıl olan Müslüman olmaları değil mi? Asıl olan bunların takva ehli olmaları değil mi? Bidatta asıl olan insanın fıska düşmemesi değil mi? Ta ki hüccet kalkıncaya kadar. Bunların hepsini dersin en başından beri ispatladık. Fasığın haberi reddedilir. Adilin reddedilir mi? Reddedilmez. Bidatta asıl olan fısk olmaması, fasıklığa götürmemesidir. Aksi takdirde 72 fırkanın hepsini fasık görmen gerekir. O yüzden diyoruz ki bidatçilerin rivayetleri, şahitlikleri kabul edilir çünkü onlara göre de yalan haramdır. Onlara göre de peygamber adına yalan isnat eden ateştedir. Aynı inanç onlarda da sahip. Onlar da Allah'tan korkuyor. Onlar da geceleri namazlara kalkıp hüngür hüngür ağlıyorlar. Yani onlar da bidatlerini dinden dolayı yapıyorlar. Yani o bizim bidat olarak addettiğimiz şeyleri dinden görüyorlar. Din olarak görüyorlar adamlar. Dolayısıyla bidatçı olmanın yalancı olmayla bir ilişkisi yok. Bidatla yalanın soruyorum ne gibi bir zorunlu ilişkisi var? Evet, bidatçı olmak belki bir cihetten yalana götürebilir. Ama ne gibi bir zorunlu ilişki var? Zorunlu bir ilişki yoksa, yani mutlaka birisinin bidatçı olması zorunlu olarak onun yalan söylemesini gerektirir diye bir olgu söz konusu değilse ki bu tüm akıl ehlinin ittifakıyla da böyledir. Doğru mu? O zaman nasıl biz geliriz onlara? Bidatçıdır, o zaman eşittir yalancıdır şeklinde isnat edebiliriz. Bu mümkün değil. Şöyle diyebilirsin, bidatçı bidatını desteklemek için nefsine uyar münazara esnasında bir hadis uydurabilir. Bunun aynısını sünninin yapmayacağını kim garanti eder? Masum muyuz biz? Cedel babında bir hadis sallarım susturmak için. Nice bidatçiler vardır, bidatçı olmayandan daha sadıktır. Yeryüzündeki tüm hadis mustalah kitaplarından, kitaplarını da ele alın. Bütün alimlerin, muhaddislerin sözlerini alın. Şu iki sebepten başka bir sebep yoktur hadisin zayıf görülmesi için. Bir, ravinin yalan söylemesi. İki, hata etme ihtimalinin bulunması. Hadisin zayıflamasında ben bundan başka üçüncü bir sebebin kimsenin getiremeyeceğini iddia ediyorum. Şimdi bunu anladıktan sonra bidatçı olmak eşittir yalan değilse, değil mi? Bunu asla hiç kimse yeryüzünde de söylememiştir zaten. Geriye ne kalıyor? Hata etme ihtimali. Hatayı ispatlayamadığın zaman İşte hadis usulünün mantığı budur. Bidatçilerin hadisi nasıl, neden kabul ediliyor mantığı bu. Yeryüzündeki tüm ehli sünnet ve gayri ehli sünnetin ittifakıyla bidatçılık yalancılık demek değil. Bidatı adam dinden yapıyor. Doğru mu? Bidat yalan demek değil. Geriye o zaman hadis ilminde tek bir ihtimal kalıyor. Zayıflayabilmen için hadisini. Nedir o? Hata etme ihtimalinin olması. Doğru mu? Bunu ispatlayamıyorsan hatayı, zannu galibinle bir karineyle destekleyemiyorsan hadisi ne oluyor? Kabul. Hadisi kabul etme, hadisinin kabul edileceği bir insan neden rivayet kabul edilmesin?